Burak Yılmaz, Zeki Çelik ve Yusuf Yazıcı'nın formasını giydiği Lille müthiş bir şampiyonluk yaşadı. Paris Saint-Germain, Lyon, Monaco gibi takımların önünde zirvede yer alan Lille takımını zirveye taşıyan istatistikler ise savunmada gizli. Lille takımı 38 maç sonunda kalesinde sadece 23 gol gördü ve 5 büyük lig içinde en az gol yiyen takım oldu. Lille takımı bu sezon sadece bir takıma 3 gol atma imkanı verdi. Lille öyle ki savunması ile ünlü Diego Simeone'nin takımı Atletico Madrid'i bile bu alanda geçti. Şampiyon olan Atletico Madrid 38 maçta 25 gol yedi. Avrupa'nın 5 büyük ligi için en az gol yiyen takımlar. Lille 38 maçta 23 gol yedi. Atletico Madrid 38 maçta 25 gol yedi. Paris Saint-Germain 38 maçta 28 gol yedi ve Real Madrid 38 maçta 28 gol yedi. Lille geride kalan sezonda 21 maçı gol yemeden bitirdi ve bu alanda müthiş bir istatistiğe ulaştı. Kaleci Maignan'ın yanında Botman, Zeki Çelik gibi geleceği parlak oyuncuların yanında Fonte gibi deneyimli bir oyuncu ve takım savunması bu başarıyı getirdi. Lille maçlarının %55'ini gol yemeden geçip sıra dışı bir orana ulaştı. Avrupa'nın 5 büyük ligi için gol yemeden en çok maç bitirenler. Lille 38 maçın 21'inde gol yemedi. Paris Saint-Germain 38 maçın 19'unda gol yemedi. Atletico Madrid 38 maçın 18'inde gol yemedi. Sevilla, Real Madrid 38 maçın 17'sinde gol yemedi. Milan, Inter, Napoli 38 maçın 14'ünde gol yemedi. Savunmada oldukça başarılı olan Lille takımını hücumda Burak Yılmaz taşıdı. Yıldız oyuncu 16 gol 5 asist yaparken Jonathan David 13 gol 2 asist ile oynadı. Yusuf Yazıcı ise UEFA Avrupa Ligi performansı dışında ligde de 7 gol 4 asistlik katkı verdi. Bamba 6 gol 9 asist, Ikone ise 4 gol 5 asist yaptı. Zeki Çelik ise savunmadan gelip 3 gol 2 asistlik katkı verdi. Paris Saint-Germain sezon boyunca 86 gol atıp en golcü takımlar arasında yer aldı ama çok gol atmak yetmedi. Lille adeta yeteri kadar gol atıp şampiyon olmayı başardı. Sadece 64 kez fileleri havalandıran Lille takımı özellikle deplasmanda büyük iş yaptı. Lille deplasmanda ilk 6 sıra takımlarına yenilmedi. Paris Saint-Germain 0, Lille 1, Lyon 2, Lille 3, Monaco 0, Lille 0, Marsilya 1, Lille 1, Rennes 0, Lille 1. Lille forması altında bu sezon 16 gol atan Burak Yılmaz bu gollerin 12 tanesini deplasmanda atarak önemli katkı verdi. Burak Yılmaz'ın gol attığı 13 farklı maçın 10 tanesini kazanan Lille takımı kulüp puan rekoru kırarak zirvede yer aldı. Lille takımının en büyük özelliklerinden biri de ilk golü bulduğu maçlardaki başarısı. Geride kalan dönemde 25 kez 1-0 öne geçen Lille bu maçların 22 tanesini kazanırken 3 kez berabere kaldı ve hiç yenilmedi. Diğer yandan Lille Fransa Lig 1'de 10 yıl sonra şampiyonluğu getiren milli futbolcularımız taraftarlarla kutlamalara katıldı. Fransız taraftarların Türk bayraklarıyla Yusuf Yazıcı'nın klasikleşen gol sevincini yapması dikkat çekti. Futbolcuların ve taraftarın büyük sevinç yaşadığı kutlamalarda Türk bayrağı açan taraftarların Yusuf Yazıcı sevinci de gözlerden kaçmadı. Lille taraftarları Yusuf Yazıcı'nın gol sevinci olan ellerini iki yana açarak yaptığı Y harfiyle sevinçlerini yaşadı. Burak Yılmaz Lille takımıyla elde ettiği şampiyonluğa ilişkin açıklamada bulundu. Çok gururluyuz, Ülkemize çok selamlar yolluyoruz diye Burak, şehir merkezinde takım arkadaşlarıyla yaptığı kutlamanın ve insanların sevgisinin çok güzel olduğunu belirtti. Türk bayrağını yanından ayırmaması konusunda tabii ki biz Türk'üz, Türklüğün ne demek olduğunu biliyoruz ifadesini kullanan Burak Yılmaz, Lille taraftarlarının kendisine yönelik sevgisine ve takımdaki başarısına ilişkin sağ olsunlar güzel sezon geçti. Çok güzeldi bizim için, mahcup olmadık, şükürler olsun. Şimdi ülkemize döneceğiz, milli takıma gideceğiz şeklinde konuştu. Bir diğer yandan Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyonluğa ulaşan Beşiktaş'ın yıldız isimleri Avrupa transfer piyasasında yer almaya devam ediyor. Son iddia ise Fransa'dan geldi. Fransız gazetesi Nice kulübünün Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin Destanoğlu'nu kadrosuna katmak istediğini yazdı. Habere göre sözleşmesi 2022'de sona erecek olan Walter Benitez'le gelecek sezondan itibaren yola devam etmek istemeyen Nice'in gelecek vadeden bir kaleci aradığı ve listenin ilk sırasına Ersin'i yazdığı kaydedildi. Sözleşmesi biten ikinci kaleci Yohan Cardinal ile yeni sözleşme imzalamayacak olan Nice'in futbol direktörü Julien Fournier'in Ersin'in durumunu araştırmak için geçtiğimiz günlerde İstanbul'a geldiği belirtildi. Kendi yaş grubunda geleceği en parlak futbolculardan gösterilen Ersin'in transferini hızlıca bitirmek isteyen Fransız ekibi Beşiktaş'a ilk teklifini yaptı. Sözleşmesinin bitmesine 2 yıl kalan Ersin için ilk etapta Beşiktaş'a 5 milyon euro teklif eden Nice, Beşiktaş'ın yanıtı ise 12 milyon euro oldu. Lig 1'de şampiyon olan Lille'in milli kalecisi Mike Maignan'ın Milan'a gitmesi halinde yerine Ersin'i transfer edeceği de haberde yer alırken Nice'in yeni bir teklif daha yapacağı ifade edildi. Şampiyonluk sonrasında Avrupa'dan teklif alıp almadığı sorulan Ersin Destanoğlu, "Bana gelen bir şey yok, kulübe geliyordur. Bazen maçlardan sonra birkaç haber görüyorum. Benlik bir şey yok, menajerime gelmiştir. Sezon içinde şampiyonluğa giderken kafam dağılmasın diye bu konuları duymak istemedim. Sezon yeni bitti. Avrupa'da oynama hayalim var. Doğru zamanda gitmek istiyorum. Oraya oturmaya gitmek istemiyorum. Oturmak bana göre değil. 16 yaşından beri senede 30-35 maç oynayan kaleciyim. Onun altına düşmek istemiyorum. Şans bulacağım bir kulübe gitmek istiyorum ifadelerini kullanmıştı. Bu sezon Beşiktaş'ta 35 maça çıkan Ersin Destanoğlu 13 maçta kalesini gole kapatarak siyah beyazlıların çifte şampiyonluğunda büyük rol oynadı. Diğer yandan İtalya Serie A'da uzun yıllardır Milan forması giyen milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu transfer dedikodularında en çok yer alan isimlerden birisi. Milan'la bu sezon bitecek olan sözleşmesini henüz uzatmayan yıldız oyuncu geleceğine Euro 2020 sonrasında karar vereceğini açıklamıştı. Milan formasıyla sezonu Inter'in ardında ikinci sırada bitiren milli futbolcumuz Milan'da kalması halinde gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde kendisini gösterme şansı bulacak. Takımının vazgeçilmez oyuncularından birisi olan Hakan Çalhanoğlu Milan formasıyla bu sezon toplamda 43 maça çıktı. 9 gol ve 12 asistle oynayan 27 yaşındaki yıldız Milan'ın yeni sözleşme tekliflerine şu an için yanıt vermedi. Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımızla birlikte kritik maçlara çıkacak ve değerini yükseltme fırsatı bulacak olan Hakan Çalhanoğlu şu sıralar milli takımın Antalya kampında bulunuyor. Rus basınından ise Hakan Çalhanoğlu için şaşırtan bir iddia geldi.
Championat isimli internet sitesinin haberine göre Rusya Premier Ligi'nin Avrupa sahnesinde de yer alan kulübü Zenit, Hakan Çalhanoğlu için devreye girdi. Milli futbolcuyla ilgilendiğini söyleyen Zenit'in gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro kurmak için bu transferi istediği yazıldı. Teknik direktör Semak'ın özel olarak istediği Hakan Çalhanoğlu için Zenit yönetiminin devreye girmesi bekleniyor. Dünyanın en zengin kulüplerinden birisi olduğu bilinen Zenit'in Hakan Çalhanoğlu'nun Milan'dan serbest kalması halinde bu transfer için tüm şartları zorlayacağı söylenildi. A milli takımın Euro 2020 Avrupa Şampiyonası öncesi Antalya kampına katılmak için İtalya'dan gelen Hakan Çalhanoğlu transferi hakkındaki soruları yanıtladı. Çalhanoğlu, "Geleceğimle ilgili henüz karar vermedim. Önümüzde Euro 2020 var, oraya odaklandım. Turnuvadan sonra kararımı vereceğim" dedi. Diğer yandan Serie A ekibi Juventus'ta forma giyen milli futbolcu Merih Demiral akşam saatlerinde Antalya Havalimanı'na ulaştı. Merih Demiral, "Hepimiz bu anı bekliyoruz. İnşallah güzel bir turnuva geçiririz" dedi. Ronaldo ve Dybala ile oynamak büyük bir tecrübe. Chiellini ve Bonucci antrenmanlardan sonra benimle özel olarak ilgileniyor diyen Demiral, "Burak Yılmaz ağabeyden bahsediyorlar. Ben de Burak ağabeyin gollerini gösteriyorum. Onlar da çekiniyor bizden biraz" diye konuştu. Türkiye ile İtalya Euro 2020 A grubunda 11 Haziran'da karşı karşıya gelecek. Burak Yılmaz, Zeki Çelik ve Yusuf Yazıcı'nın formasını giydiği Lille müthiş bir şampiyonluk yaşadı. Paris Saint-Germain, Lyon, Monaco gibi takımların önünde zirvede yer alan Lille takımını zirveye taşıyan istatistikler ise savunmada gizli. Lille takımı 38 maç sonunda kalesinde sadece 23 gol gördü ve 5 büyük lig içinde en az gol yiyen takım oldu.